Selam arkadaşlar. Yeniden sizlerle kanalımda bir aradayım. Artık gün gün sizlerle adım adım daha fazla büyüyorum. Daha fazla ilerliyorum. Konuşamıyorum da sizlerle. Ve ben bundan çok mutluyum. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Artık 150-200 abone arasında bir rakamım. Bugün net bakamadım açıkçası koşuşturmamdan dolayı. Umarım yakın zamanda istediğim abone sayısına da ulaşacağım ve buradan tanıtım videosu çekeceğim kendim için. Ama bugün ne videosu çekeceğim? Önce sizlerle bunu paylaşayım. Bugün herkesin var tabii ki, cinsiyet ayrımı yapmayayım ama özellikle biz kadınlar için istenmeyen tüylerden nasıl kurtuluruz? Kalıcı olarak lazer etkili sizlerle bunu paylaşacağım. Tek bir formül, çok basit, çok ucuz. Nasıl bize uyguladıktan sonra lazer etkisi bırakıyor? Birazdan sizlerle onu paylaşacağım. Bir de benim yine minik bir konuğum var, sizlerle tanıştırayım. Şöyle Sosa'nın kızı arkadaşlar. Allah'ım öleceğim. Çok küçükler, çok tatlılar. Bu bebeğim bugün biraz zor bir gün geçirdi. O yüzden benimle eşlik edecek. İçeride de Sosa bağırıyor zaten, duydunuz. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi 2-3 maddeyle, 2-3 bileşenle nasıl istenmeyen tüylerimizden lazer etkisiyle kurtuluruz? Buna geçiş yapalım. Hep beraber deneyelim. Bu arada arkadaşlar ben kolumda uygulayacağım bunu sizlere net gösterebilmek için ama kolum da aslında buna çok hazır değil. Ben zaten lazerliyim. Başka bir yerimde gösteremem size. Siz nereniz için uygulamak isterseniz uygulayabilirsiniz. Çok rahatlıkla, çok pratik bir şekilde. O zaman görüşmek üzere. Biz şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Bay bay da teyzelere. Teyzeleri bay bay. <laughs> Hadi yapılışına geçelim. Tatlılar, bu bebeğim bugün biraz zor bir gün geçirdi. O yüzden benimle eşlik edecek. İçeride de Sosa bağırıyor zaten, duydunuz. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi 2-3 maddeyle, 2-3 bileşenle nasıl istenmeyen tüylerimizden lazer etkisiyle kurtuluruz? Buna geçiş yapalım. Hep beraber deneyelim. Bu arada arkadaşlar ben kolumda uygulayacağım bunu sizlere net gösterebilmek için ama kolum da aslında buna çok hazır değil. Ben zaten lazerliyim. Başka bir yerimde gösteremem size. Siz nereniz için uygulamak isterseniz uygulayabilirsiniz. Çok rahatlıkla, çok pratik bir şekilde. Şimdi yapılışına geçiyoruz arkadaşlar hep birlikte. Kolumu bu şekilde bebek pudrasıyla pudraladıktan sonra arkadaşlar bir adet tüy dökücüye ihtiyacım var. Keşke sprey olsaydı daha kullanışlı olacaktı. Şöyle ben hemen onu da yapıyorum.
Ben arkadaşlar hızlı hızlı elimle yapacağım. Tabii ki spatula vesaireyle yapmak isteyenler zaten onu öneriyorum. Bu şekilde tüy dökücü kremi sürdükten sonra arkadaşlar tam 7 dakika boyunca bekliyoruz. Bu da sosanın dövmesi. Acaba ben bu temizlediğim koluma nasıl lazer etkisi vereceğim? Çok basit arkadaşlar. Bunu da zaten kese kese bir hal ettim. İçindeki jeli zaten görüyorsunuz. Şimdi hemen jelimize geçelim. Aslında ben de herkes gibi aloe vera'nın dallarının tamamen tahta bir kaşık ya da tahta bir bıçak yöntemiyle soyulması taraftarıyım. Ama maalesef ben de şu anda mevcut öyle bir şey yok. Allah, o kadar taze ki arkadaşlar, görüyorsunuz keserken zaten. Ay, düşürdüm. Harika. Bu şekilde ayırıyorum. Maalesef elimde görüyorsunuz zaten arkadaşlar şu anda nasıl aktığını. Ay, o kadar değerlendirmek istiyorum ki akmasın lütfen. Evet. Arkadaşlar bu jel hiç boşuna gitmeden ben bunu az önce bebek kaydı yaptım koluma sürüyorum. Görüyorsunuz zaten renginden. Şöyle göstereyim. Onu da şöyle sürmek istiyorum ben direkt. Bu şekilde kolumuza iyice yediriyoruz. Bu hem kıl köklerini bir daha çıkmasını geciktirir hem de arkadaşlar her seferinde yapmaya çalışın. Sivilcelerden de sizi arındırır.
Ki arkadaşlar aloe vera'nın faydalarını saymakla bitmez. Ben içindeki jeli şöyle çıkarıyorum. Herkes tahta kaşık öneriyor bu arada. Benim olmadığı için ben bıçak yardımıyla yaptım.
Zaten görüyorsunuz o kadar taze ki yani jeli netleşince fark edeceksiniz. Bu kıl köklerinin geç uzamasını sağlar. Kolumuzdaki çizik, sivilce her şeyi onarır arkadaşlar. Mutlaka değerlendirin. Ben evimde de yetiştiriyorum. Böyle zamanlarda bir dal koparıp taze taze kullanıyorum.